Cümleten selamünaleyküm beyler. G dört X'teyiz. Porno'dayız. Paramız var. İlginç. Normalde paramız olmuyordu. Bedava kasan ne geliyor? İkisinden biri gelecek zaten. Ne gelecek abi? Mehendi attım. Mehendi. Mehendi. Mehendi, Mehendi. Mehendi. Mehendi, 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 Mehendi. Neyse gelin savaşa bakalım buna koyayım. Savaşalım. Sevişmeyelim. Hem savaşıp hem sevişelim abi. Asimov güzel ya. Asimov. Asimov'a akarız ya. Asimov kasasına büyük akarız hem de. Ama nerede? Asimov nerede abi? Gel bakalım. Senden fullleyeceğim ya. elli tane senden koyacağım kanka. elli gerek. elli tane koyacağım kanka. Oh. elli adet koydum. Özel koydum kanka. Botu ver. Hadi bakalım. Gündem. Gündem olayı. Bakalım yine ne, neler olmuş amına koyayım. Bakalım neler olmuş. Türkiye iki bin yirmi beş yılının üçüncü çeyreğinde Avrupa ülkeleri arasında telefonla en çok görüşme yapan ülke oldu. Çok da sikimde. Jayden Oosterwolde, Jhon Duran ve Mario Lemina sosyal medya paylaşımları nedeniyle P F D K'ya sevk edilmiş. Çok da sikimde. Burak Yılmaz kırmızı kart gördüğü pozisyonun ardından açıklama yapmış. Tüm futbol koma, kamuoyu ve hakemlerimizden özür diliyorum. Okey. Fethiyespor'un kalecisi Arda Akbulut, Icardi'nin penaltısı üst üste iki kez kurtardı. Galatasaray Fethiye maçı ne alaka lan? Fethiye kim amına? Icardi'nin penaltısını kurtarmış iki kez. Neyse. Helal olsun. Bak. Ha, biz çıkartmış adam çıkartmış. İyi. Devam. Ankara'da bir okul müdürü kar yağışının ardından öğrencilerin düşmemesi için bahçeyi temizledi. Helal lan sana. Manisa'nın yüksek kesimleri beyaza büründü. Çığlık yedi filminin fragmanı yayınlanmış. Ya Çığlık ne amına koyayım, bok gibi film ya. Ben öyle kanlı falan filmleri hiç sevmem kanka. Yok Çığlık. Yok Terrifier. Yok I T. Aa, ikimiz de çıkarttık la. Aynı anda. Şu an yakınız. Okey, devam. Son dakika. Oktay Kaynarca ve Emel Müftüoğlu adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Ama yurt dışında çıkış yasağı yapmışlar. Cem Yılmaz, Gora dört ve Gora çekimleri öncesi spor yapmaya başlamış. Bilim uzmanları uzun süreli Bluetooth kulaklık kullanmanın tiroid nodüllerine bağlı ol- olduğunu keşfetti.
Abi geç bunu ya. Google'ın on üç yaşına giren çocuklara ebeveyn denetimlerini kaldırmaya hak kazandıklarına dair mail attığı ortaya çıkmış. Mike doğum günün yaklaşıyor. Bu demek oluyor ki on üç yaşına geldiğinde daha çok Google servisine erişim sağlama hakkına sahip olacaksın. Çok da sikimde. Burak Yılmaz kendisine kırmızı kart gösteren hakeme verdiği tepki. Geç abi. Donald Trump, İran, İran'da vatanseverler protestolara devam edin. Katil ve istismarcıların isimlerini kaydedin. Bunun bedelini ağır ödeyecekler. Yardım yolda, İran'ı yeniden harika, harika yapın. Geç abi. Son dakika. Bu arada ne oldu? Adam yeniyor değil mi bize? bir, iki, üç, dört, bir, iki. Ananın amı. Ananı sikeyim senin G dört ya. Ananı harbiden götünden sikeyim ya. Gram gümüş yüz yirmi iki T L'ye yükselerek tüm zamanların rekorunu kırmış. Son iki günde yüzde onun üzerine artış göstermiş. Yenilmezler kıyamet gününde yeni bir tanıtım yayınlanmış. Ya geç amına. Başakşehir futbolcusu Bertuğ Yıldırım'ın kaçırdığı net pozisyon. Geç abi. İbrahim Tatlıses kahvaltıda kafasına kumanda fırlatan kızı Dilan Çıtak'a mahkemede şikayetçi olduğunu açıklamış. Ama Survivor'daymış şu an. O yüzden bunu bilmiyormuş. Tövbe tövbe. Geç abi. Volkan Demirel, Ederson benden daha iyi bir kaleci. Okey. Uyuşturucu soruşturmasının gözaltına alınan altı kişi sağlık kontrol kontrolün ardından adliyeye sevk edildi. Oktar Kaynarca, Emel Müftüoğlu, Neda Şahin, Ali Sert, Rabia Karataş, Selen Çetinkaya. Okey abi. Habib. Tabii sen en iyisisin. Onlarda sadakat diye bir şey yok. Bir yıl önce Xabi'ye yalvaranlar şimdi şımarık çocuklar yüzünden onu kovuyorlar. Antalya'da bir Tesla sürücüsü motosiklete çarparak iki kişi ağır yaraladı. Tesla'nın otomatik acil frenleme teknolojisi çalışmadı. Allah Allah. WhatsApp'a kapak fotoğrafları özelliği geliyormuş. O ne demek lan? Kapak fotoğrafları. O ne demek? Kapak fotoğrafı. O ne demek lan? Anlamadım vallahi, geçtim. Uyuşturucu soruşturmasında gözaltına alınan Oktay Kaynarca, bunu geç ya. Okuduk kanka. elli kere mi okuyalım? Aynı YouTube kullanıcısı yüz elli saat yüz elli saat uzunluğunda shorts videosu yüklemiş. O siktir. Adam kim amına koyayım? altıncı Lig takımı Macclesfield oyuncusu Sam Heathcote, Premier Lig takımı Crystal Palace galibiyeti sonrasında okulunda alkışlarla karşılandı. İkinci iş olarak beden eğitimi öğretmenliği yapıyor. Helal lan. Suudi Arabistan yedi nokta sekiz milyon O N S altın rezervi keşfettiklerini açıklamış. Güncel değeri otuz dört milyar yok. He, aynen. otuz dört milyar yedi yüz on milyon dolar. Yuh. Ananın amı. Bak adam yine Asimov çıkarıyor, görüyor musun? Adam ne kadar Asimov çıkarıyor. Gerçi biz de çıkartmışız lan. Üstü üç dört tane çıkartmışız üstte. What the fuck? Kazandık mı lan? Gerçi adam yine çıkarttı bir ton. altı yüz on, altı yüz, altı yüz kırk. Onun kim üç saatte kazandık. <laughs> Olaya bak. üç centle kazandık. üç cent. üç cent. Vay be. G dört'e bak sen. İlk defa yüzümüzü güldürdü amına koyayım. Vay be. üç centle kazandık amına koyayım. Cent amına koyayım. Vay be. Günlük kasamızı açıp siktirip gidelim sonra. Gerçi daha yedi dakika olmuş. Bir dakika daha durmamız lazım. Vedat Milor, çemen ve pastırma kokusu güzel bir şeydir. Abi bu nasıl bir şey ya haber. Geç. Son dakika. Suriye ordusu Fırat'ın batısında terör örgütü P K K, S D G işgali altındaki bölgeleri askeri bölge ilan etmiş. Bak buradan da güzel bir şey geldi ha. Ama Beatles yaratmış amına koyayım. Erzurum'da biniciler kar ve buzda kaplı arazide atlı safari gerçekleştirmiş. Oktay Kaynarca ünlülere yönelik geç abi. Buna geç. Devlet Bahçeli bugünün dünyasında gerçek hasta adam A B D'dir. Aynen. Bursa'da üç makak maymunu yakalanmış. iki bin yirmi altı yılı filtre miktarı iki yüz kırk T L olmuş. Filtre ne demek lan? Filtre. Geçtim abi. Kurtlar Vadisi'ndeki Cerrahpaşalıların filmi geliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkler, Araplar, Kürtler arasında kardeşliğin bozulmasına izin vermeyiz. Neyse burayı yorumlamayalım. Buraya geçelim abi. Tutuklu Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık'ın annesi ameliyata giren olduğu için meleklere emanet ettim onu. Başka konuşacak halim yok. Okey abi. Kapatalım videomuzu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet.